Merhaba, bugün sen Ultimate Tennis'in 13. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki hafta iki kez tenis başında sinirlenmiştik. Bu bölümde başlar arkadaşlar Ultimate Tennis'in yaptığı bir önceki Ultimate Tennis bölümü izleyin arkadaşlar. Bir önceki bölüm gene sinirlenmiştik arkadaşlar. Çünkü şu bölümü bir türlü geçememiştik arkadaşlar ve sonunda inşallah bu bölüm geçeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım yine galibiyet alacak mıyız arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Umarım bu bölümü geçeriz. İnşallah, inşallah bu bölümü geçeriz diye umut ediyorum. Ya bir de kaçırmasak süper olacak yani. Hep sürekli kaçırdık. Bak şu anda kaçırdık mesela, bakın şu an kaçırdık. Yani kendimle gurur duyuyorum resmen ya. Resmen kendimle gurur duyuyorum. İnşallah kaçırmam. Heh. Ne? Oo süper. Ne? Oha bak yine kaçırdım ya. Yine kaçırdım. Acaba normal zorlukla mı oynuyorum yani? Acaba normal değil de oyunun zorluğuyla alakalı mı acaba arkadaşlar? Zorluğuyla alakalı olabilir. Ne? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İkide bir şey olup duruyorum. Ah, ah süper. Hadi işte budur. Bak bu sefer sen de kaptıramadın benim gibi. Aha, oha. Ya kaybettim ya, kaybettim. Tekrar arkadaşlar, tekrar oynayacağım ya. Tekrar oynayacağım ya. Ya, aa süper. Yalnız ben tutamadım. Nasıl saydı oyun beni ya? Anlamadım. Skor olarak saydı. Ya takıldı tabi. Oha. Ya. Hep böyle yapıyorsun ama.
Şöyle Allah. Ya. Bu sefer ben kaptıramadım ya. Heh. Tuttum. Ne? Ya hep kaybediyorum sürekli. Yeter artık ya. Allah Allah. Arkadaşlar yine sinirlendirdi beni ya. Yeter ya. Artık ben sinirleneceğim artık. Bundan sonra ben sinirleneceğim. Bu sefer ben gaz vereceğim. İşte budur ya. Of süper. Süper. Hadi. Ya. Yine aynı şey oluyor. Yeter. Yeter artık. Ah. Ya. Ya hayır ya. Ya. Takıldı şeye. Heh. Ya. Ya yine kaybettim ya. Yeter artık ya arkadaşlar, vallahi yeter. Normal zorlukta oynuyorum. Yine de beni yeniyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım yarabbim ya. Burada ne var? Ya arkadaşlar gerçekten sinirlendim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani bu bölümde de sinirlendim. Tamam, bu sefer başka oyuncuyla oynadım. Zaten şu seri başladığından bu yana arkadaşlar hep erkekle oynadım. Bir kez de kızla oynayalım. Oo vallahi süper.
Ya o süper tutturdum. İşte ama tutturdum ama yine de o kadar tutturdum ya. Değil mi? Topu o kadar tutabildik. Ya maalesef mahvolduk. Şöyle hoppa. Ha? Ya hayır ya. Artık yeter ya. Arkadaşlar gerçekten yeter. Vallahi ben çok sıkıldım. Artık. Kaybettim. Oldu mu şimdi yani? Kaybettim. Arkadaşlar yani bu bölüm birazcık arena mı oynasak? Yok. Böyle tordan devam edelim de. 6. bölümdeyiz. Ve artık gerçekten bilemiyorum. Start diyeyim. Devam başlayacağım arkadaşlar ya. Akşam bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya enerji de bitmiş. Şuradan. Ha tamam, süper. Enerjimizi aldık. Hemen maça devam edelim. Evet, başladık. Süper. Hoppa. İşte budur. Maçı geçemezsem arkadaşlar başlığı zaten göreceksiniz. Videonun başlığını. Artık videonun başında sinirlendim ama sonrasında ne olacak hiçbir fikrim yok. Yeter. Artık yeter. Artık yeter. Vallahi çok sinirlendim arkadaşlar. Artık gerçekten çok sinirlendim. Heh. Biraz da üste çık. Ah.
Ha, oo tuttum. Of. Out. Tuttum ama ya. Süper tuttum hem de. Ha, hoppa, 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 hoppa. Ah, tuttum. Ah. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, başlık belli oldu. Sinirlendim gene arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Geçemiyorum. Bakalım bir sonraki bölüm geçecek miyiz? İnşallah geçeriz. Kendinize bakın arkadaşlar. Daha fazla Ultimate Tennis yapmışsınız. Biliyorsunuz ki Ultimate Tennis bölümünü izleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Ultimate Tennis bölümünde görüşmek üzere.